Merhaba. Bugün sizlerle takılarla günlük şıklığı nasıl yakalayabileceğinizi konuşacağız. Ekranda birçok örnek göreceksiniz. Kolyeler, bileklikler, halhallar ve yüzükler. Hangi takı neden önemlidir? Kombinlerinizde nelere dikkat etmelisiniz? Stil ipuçları neler? Hepsini bu videoda anlatıyorum. Takılar sadece bir aksesuar değil, tarzınızı yansıtan birer dokunuş. Kolye, stilin en görünür parçalarından biridir. Özellikle sade kombinlerde kolye, şıklığın tamamlayıcısıdır. Zincir kolyeler günlük kullanım için çok idealdir. Katmanlı kolyeler ise cesur ama sofistike bir görünüm sağlar. V yaka kıyafetlerle uzun kolyeler harika uyum sağlar. Balıkçı yakalarda ise kısa zincir kolyeler tercih edilebilir. Altın tonları daha sıcak, gümüş tonları ise daha modern bir hava katar. Bileklikler ellerinizi daha zarif ve dikkat çekici gösterir. İnce figürlü bileklikler günlük hayatta en çok tercih edilen modellerden. Özellikle saatle kombinlendiğinde harika bir görünüm oluşur. Bileğiniz ince ise çok kalın modellerden kaçının. Zarif stiller daha dengeli durur. Birden fazla bilekliği katmanlamak da popüler ama burada renk ve kalınlık dengesine dikkat etmek gerek. Halhal yaz aylarının sembolü gibi görünse de artık dört mevsim kullanılabiliyor. Tatil kombinlerinde halhal ayak bileğini vurgulayan zarif bir detaydır. Ama sneaker ve pantolon kombinlerinde de küçük ama dikkat çeken bir dokunuş olabilir. Ayarlanabilir zincirli halhallar her bileğe uyum sağlar ve daha rahat kullanılır. Yüzük kişisel bir stilin simgesidir. Minimal taşlı yüzükler hem zarif hem kullanışlı. Özellikle iş hayatında sade ama etkileyici bir görünüm sunar. Birden fazla yüzükle kombin yaparken ellerin yapısına göre parmak dağılımına dikkat edin. Takım yüzük setleri kombinleme kolaylığı sağlar. Takılarınızı uzun süre kullanmak istiyorsanız bakım çok önemli. Parfüm sıkmadan önce takıları çıkarmak, denize girerken kullanmamak iyi bir alışkanlıktır. Ama PeraPars takıları paslanmaz çelikten yapıldığı için suya ve neme dayanıklıdır. Yine de özel takılarınızı uzun ömürlü kullanmak için dikkatli olmakta fayda var. Takılar kendimizi ifade etmenin en zarif yollarından biri. Siz en çok hangi takıyı kullanmayı seviyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun, beğeni bırakın ve paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.